Pozitif konuşmanın gücü. Yapabilirim, yapabilirim. Bu güçlü kelimeyi tekrar tekrar söyleyin. Hayatınızın her alanında özgüven ve öz saygınızı yükseltmek için basit bir başlangıçtır. Ne olursa olsun şu kelimeleri benimseyin. Kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Yüksek sesle, kararlı bir şekilde söyleyin. Gürültülü ve kendinize güvenerek. Arzuladığınız şeylere odaklanın. İsteklerinize zaten sahip olduğunuzu düşünün. Negatif konuşmaları hayatınızdan çıkarın. Bu kiloları asla veremem. Sigarayı bırakamam. Keşke yapabilseydim. Pozitif bir dil kullanın ve hayallerinizin gerçeğe dönüşmesine olanak tanıyın. Unutmayın, bir şeyi sesli şekilde söylemek onun gerçekleşme olasılığını artırır. Hayallerinize sahipmişsiniz gibi davranın. Tıpkı bir oyuncu gibi isteğinizi en iyi şekilde hissettiğiniz role girin.